Merhaba arkadaşlar. Bugün cumartesi günü saat 10 sularında bu videoyu çekeceğim. Gerekenlerimiz şu şekilde sivri uçlu çubuklardan 7 adet, şu karbon çubuklardan 8 adet. Nasıl elde edilir diye soruyorsanız açıklamaya bakabilirsiniz kolaylıkla. Pelikan yapıştırıcı, bant, bir adet de izleyici yapıcı. Şimdi ilk önce bunlardan şöyle iki tanesini alacağız. Üst üste yapıştıracağız. Ve bunların üzerine şu şekilde bir tane daha yapıştıracağız. Ve bundan iki tane yapacağız. Yani şöyle üst üste olan 3 adet karbon çubuktan 2 adet yapacağız. Bu kullanımda ben sorarsanız ilk önce pelikan kalemle yapıştırdım. Daha sağlam olsun diye de bant ile yapıştırmış bulunuyorum. İlk önce bir tane çubuğumuzu şu şekilde ikişerli yapıştıracağız. Korumasını beklerken. Ve daha sağlam olsun diye de bir katman bant saracağız. Video kısa olsun istemekteyim. Çünkü bu videodan sonra bir videoya daha gideceğim. Büyük ihtimal saat 12 sularında, hatta belki 11 sularında bile olabilir. Kanalımda yeni yayınlanmış iki farklı video görebilirsiniz. Şu şekilde bantladım. Bu sırada bu da kurudu arkadaşlar. Hemen bantlıyoruz. İyi bir görünüm için de gerekiyor bant. Şöyle hemen hemen bütün her yerini bantımızla saracağız. Tabii şahsen ben beyaz bantı da kullanıyorum. Siyah beyaz bana sevdiğim bir karakteri çağrıştırıyor. Ben de o yüzden siyah beyaz yapıyorum. Beşiktaşlı değilim. Onu önceden söyleyeyim de.
Arkadaşlar bazı videolarda hatalarım olabilir. Daha yeni video çekmeye başladım. Bu 6. videom. Gece lambası yapımını merak ediyorsanız o da inşallah bu seriden birazcık sonra gelecek. Sınav haftam var. Çalışmaktayım. O yüzden öyle neredeyse her gün video beklemeyin. Lütfen. Sonraki videolarda sprey boya, Arduino motor, onun gibi türler yapacağım. Doğum günüm az kaldı. Onun için planlarım var. Şu şekilde göründüğünde kılıcımızda hemen şu arkadaşları belirli bir sıraya göre bu bantımıza saracağız. Şu şekilde. Fazla olanlar çöpe gitmiyor arkadaşlar. Kartonun içinden geçeceğiz diyelim. Arkadaşlar şimdi ben hemen dizeceğim ve size dizerken şeklini söyleyeceğim. Yani ben diğer videocular gibi yok ön yok şey yapma. İzleyiciye hemen sahte video verelim de yapamasın ağlasın gibi şeyler düşünen YouTuber'lardan birisi değilim. Aslında da YouTuber bile sayılmam. TRT Haber dahil 2 değil toplam 5 farklı videolara, kanallara çıktım. Nasıl çıktın diyorsanız biliyorsunuz ki birkaç sene önce Ankara'da Teknofest vardı. Ben de oraya gittim. Oradan çektiler beni. Benim ruhum duymadı tabii. Eğer atletle bir çocuk görürseniz bilin ki o çocuk benim. Mesela yanlış yaptık. Biz bunu pelikan tabancasıyla yapsaydık ne olurdu? Gitti de gitti. Bir yandan arkadaşlar, okul nasıl gidiyor? Şahsen benimki acayip güzel gidiyor. Geçenlerde arkadaşlar full tutanak yedi.
O yüzden bir tık şey oldu hoca. Sinirlendi. Siyah bandı da bulduk. Ha, ben size şekli göstermeyi unuttum. Arkadaşlar, şekil bu şekilde gözükecek. Baştan sona aralarında 3 tane tekli, başta 2 tane, sonda 2 tane olacak şekilde. Şimdi biz bunu bu çubuğumuzun üzerine istediğimiz açıyla koyuyoruz. Tabi bazen yanlışlık yapabilirsiniz. Daha bantla işimiz bitmedi. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bir tık daha sağlam olsun diye kılıcımızı ters çeviriyoruz. Yani şimdi yapıştırdığımız keskin tarafları aşağıda olacak şekilde yapıştırdık. Ve şu anda da bir katman daha geçeceğiz. Ne kadar sağlam o kadar iyi derler. Aa, bir tanesi çıktı. Ne yapacağım? Atacağım tabii ki de onu. Ben onun için o kadar emek harcadım. Siz de atın. <laughs> Şaka yapıyorum. Birazcık. Eğer benim kadar emek harcamadıysanız ciddi anlamda atabilirsiniz. Çünkü bir tık size gıcığı tutmuş olabilir. Şimdi bunları daha da sağlamlaştıracağız. Bakın şu anda çok rahat hareket ediyor. Biz bunları o zaman nasıl kapıştıralım? Garanti olarak tahta kazanır yani. Ama ben bunu ister miyim? Tabii ki de hayır. Aslında siz ister misiniz? Düşünsenize. Sadece bir kılıç için para harcıyorsunuz. Ama o kılıç ondan daha güçsüz olan bir kılıçtan daha güçlü, ay güçsüz. Yani ben büyük ihtimal hayal kırıklığına uğrar, kılıcı atardım. Ama yok, ben eğlence olsun diye yapıyorum diyorsanız kararınıza karışamam.
Arkadaşlar bir yandan 35 abone olmuşuz. Herkese acayip çok teşekkür ediyorum. Derslerde kaynatmaya çalışmayın. Bizim arkadaşlar her denediğinde şey oluyor. Bir de kaç yaşındasınız? Yorumlara yazabilir misiniz? Ha bir de şu şekilde güçlendiriyoruz. Şöyle yakında soru cevap videosu atabilirim. Şöyle şu çubukların yanından şöyle sarıyoruz. Bir şöyle sardık. Bir de böyle sarıyoruz şu anlık. Bir de kamerada sorun varsa özür diliyorum sizden. Çünkü daha yani eski bir telefonda çekiyorum. Yakında bunun için bazı ekipmanlar almayı düşünüyoruz. Ve bu ekipmanlar heyecanınızı bayağı bir arttırabilir. Öyle ihtimali de var. Bir yandan sonraki videoda neylerle neylerin kapışacağını ben hemen söyleyeyim. Karton son seviye olacak. Yok, pet şişe son seviye. Karton ikinci seviye. İlk seviye ise sadece sıradan bir kağıt. En çok hangisi zarar verecek? Siz karar vereceksiniz. Ve sonraki videoya kadar yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Ve kılıcımız şu anlık hazır. Ama saldırı yapacağımız. Abo bu hiç adil olmadı çünkü bu betonu yoluyor. Neyse şimdi tutacağımız kısmı yapacağız. İsterseniz şöyle şiş de kullanabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde yaptığımız kartonlu karbonları da kullanabilirsiniz. İsterseniz şu minik çubukları da kullanabilirsiniz. Ama ben şahsen şey yapmayı tercih ettim. Ne denirdi ona ya? Adını unuttum. Ha, hatırladım. Sağlam. İyi görünen.
Şimdi de işimizi bitirdik. Beyaz mı olur, siyah mı olur? Siz en çok hangisini beğendiyseniz o bandınızı alın. Şu şekilde sarın. Bu sayede daha güzel bir görüntüye sahip olan tek tutacaklı bir kılıcınız olur. Ama sizce ben tek tutacakla yetinir miyim? Tabii ki de hayır. İkinci tutacağımızı alıyoruz. Yani arkadaşlar niye ağzınla kesiyorsun? Makasın yok mu? Video acı diyebilirsiniz. Videoyu ben acele bir şekilde çekiyorum şu an. Buradan sizin için farklı bir video çekmeye gideceğim dışarıya. Daha yemek yemedim. 8.30'dan beri ayaktayım. Gece 12'de yattım. 100 soruluk ödev var falan. Ödevlerimizi yapıyoruz değil mi bunları yaparken? Eğer bir yetişkinseniz ve çocuğunuz varsa lütfen çocuğunuza ödevlerini yaparken özgürlük hakkını veriniz ve diyelim ki oynamaya çıkacak. Sıfır itirazla gönderin bence. Neden? Çünkü ben yaşadım bir ara. Çocuk bütün hayal şeylerini kaybediyor. Yani deneyimim var. Mesela ben bir aralar şey yapmak isterdim. Ne bileyim. Bir adet robot yapmak isterdim. Koronavirüs girdi araya. Ve bu bakın artık o kadar şeyim ki. Şimdi arkadaşlar şu şekilde gözüktü. Yaşımı isterseniz yaşım 11. Normalde şey var. Tam sınav döneminde hiçbir şey yapmamam gerekiyor. Neyse. Kılıcımız bu şekilde gözüküyor. Ve bir kere de böyle hasar veriyor. Sonraki videoda görüşmek üzere. Yani yarım saat sonra.